19 Aralık Pazartesi gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Bir haftalık kısa bir moladan sonra yeniden beraberiz. Sizleri çok özledim. Umarım hayatınızda her şey yolunda gidiyordur. Peki gelelim bugünün enerjisine. Şimdi aslında biz bugüne başlarken ay boşluktayken başlıyor olacağız. Yani ay terazi burcunda ama boşlukta olduğu bir enerjide oluyor olacak. Ne zamana kadar? Sabah 6.30'a kadar. Sabah 6.30'dan itibaren de ayın Akrep burcundaki seyriyle güne merhaba diyor olacağız. Peki gelin hatırlayalım. Ay Akrep'te nasıl bir enerjiyi çalıştırıyordu ve bu 2,5 günlük süreçte de bizi nasıl bir enerji bekliyor olacak? Biraz buna değinelim. Şimdi Ay Akrep burcundayken biz biraz daha kararlı, inatçı ama sezgilerimizin de oldukça kuvvetli ve güçlü olacak olduğu bir enerjide oluyor oluruz. Sezgilerimiz ve sağduyumuzun gerçekten gelişmesiyle beraber empati kurabilme, bir şeyleri öncesinden hissetme ya da sezme yetenekleri olanların bu 2,5 günlük süreçte bu enerjilerinin daha yoğun yaşanacak olduğu bir zaman dilimi içerisinde olabileceğini söyleyebilirim. Ay Akrep demek hiçbir şeyi gözünden kaçırmamak demek. Yani hiçbir şey gözümüzden kaçmadan her şeyi çok rahat görüyor, anlıyor ve sentezliyor olabilecek olduğumuz gibi ruhumuzun derinliklerinde duygularımızı kimseye de hissettirmiyor, göstermiyor olduğumuzda bir enerji çalışıyor olacak. Peki biz bu iç dünyamıza kimleri alıyor olacağız? Sadece bizim için özel olan insanları, ancak güvenirsek, inanırsak işte bu iç dünyamıza dahil edecek olduğumuz bir enerjinin de çalışacak olduğu bir 2,5 günlük süreç aslında bizi bekliyor. Ayın akrepte olduğu zaman diliminde biraz daha çekiciliğimizin artacak olduğu bir enerji çalışmasıyla beraber enerjimizin de tükenmek bilmeyen bir level'da olacağını anlatır. Fakat şimdi Ay Akrep'teyken enerjiyi dengeli kullanmamız gerektiğinin de vurgusunu yapar aslında. Neden? Eğer bu enerjiyi kontrol altına almazsak yıkıcı bir hal alıp bunu yıkıcı bir şekilde ortaya çıkarmak ya da koymanın da olumsuz etkilerini hayatımıza taşıyor olabiliriz ya da karşı tarafımızda bulunan kişilere, olaylara, muhataplara da bu şekilde yansıtabiliriz. Ay Akrep'teyken hiçbir meydan okumadan kaçmayız. Hatta hiçbir meydan okuma bize ürkütücü gelmez. Bizim için hiçbir şey imkansız değildir Ay Akrep'teyken. Hatta şöyle bile diyebilirim. Yani Ya siyah ya beyaz. Bakın Ay Akrep'te gri yoktur. Ay Akrep'te ortada olan bir enerji yoktur. Ya her şey siyahtır ya her şey beyazdır. Bu şekilde çalışan bir enerjiyi anlatır. Ve özel ilişkilerimizde de biraz kıskanç olacak olduğumuz, sahiplenici tarafımızın çok yoğun çalışacak olduğu bir enerji aktif olacaktır. Bazen duygularımızın esiri olabilecek olduğumuz bir durum var burada. O yüzden dikkatli olmaya özen gösterelim. İkilem, yani duygularımızda ikilemde kalma durumu da söz konusu olabilir. Nasıl olur bu? Ay Akrep'teyken hem kıskanırsınız hem de karşı tarafın aşırı bağımlılığından rahatsızlık duyarsınız. Hem bunu istersiniz ama bir yanınızda bunu istemeyen o özgürleşen enerjiyi de aktif etmek isteyen o modu çalıştıracak olduğu için biraz orada rahatsız edici bir enerjinin de aktif olabilme durumu söz konusu olabiliyor. Duygularımızın karanlık ama hiçbir zaman gün ışığına çıkmayacak şekilde saklama, gizleme eğilimi söz konusu olabilecek olduğu gibi bazen hatta bu duygusal derinlikten bizim kendimizin bile korkma durumunun söz konusu olabilecek olduğu bir enerjide çalışacaktır açıkçası. Burada duygu yoğunluğundan ya da bu duygu yoğunluğundan kaynaklı burada bu yüzleşmekten korkmak, çekinmek gibi bir enerjide çalıştığı için aslında Ay Akrep bunlarla ilgili derinsel bir yüzleşmeyi ve farkındalık yaşamamız gerektiğinin de vurgusunu da yapan bir göstergedir. Bunu da unutmayalım tabii ki. Ay Akrep'teyken eğer aşık olursanız ya da bir ilişkiye başlarsanız çok çok da duyguları hafife almamanızı tavsiye ediyorum. Ama burada şu yok. Yani evet, sevgi var. Sevginin çok derinsel anlamı var. Fakat bunu romantik bir şekilde ortaya koymakla ilgili zorlanan bir enerji var. Çünkü burada korkuyor Ay Akrep buradaki duygusallığı paylaşmaktan. Neden? Çünkü o duygularının derinliklerinde onu üzecek, onu hayal kırıklığına uğratacak bir durum söz konusu olacak olursa o alana kimsenin girmesine ya da o alanını kimsenin görmesine izin vermemesinden kaynaklıdır bu. Benim zayıf yanımı kimse görmesin der Ay Akrep teması. O yüzden biraz da bundan kaynaklı. Ama şunu sakın unutmayın. Ay Akrep'teyken biz sakin ve huzurlu bir enerjide olmayız. Ay Akrep temasında zaten sakinlik ve huzur olmadığı için burada hani biraz daha o nasıl diyeyim, hareketli enerjinin, gelgitli enerjinin yoğun çalıştığı bir zaman dilimi içerisinde oluruz. Sadece aşkta değil, sadece özel hayatımızda değil, hayatın tümüne yayılan bir tutku enerjisi vardır Ay Akrep'teyken. Çünkü Ay Akrep güce hayran olmak demek. Ay Akrep güç istemek demek ve bu güce sahip olmakla beraber de bunu kullanmak demek. Ay Akrep tutkuludur. Karşısındakinden de aynı tutkuyu bekler. Bu sizin özel hayatınızdaki işte kişi olabilir, arkadaşınız olabilir, ortaklaşa iş yaptığınız biri olabilir ama bunu bekleme enerjisi Ay Akrep enerjisidir. Bütün bu güçle ilgili enerji hayatın her alanına yansır. Ay Akreplerin iş hayatına, günlük rutin hayatına, o tutkuyla ilgili o güçlü enerjiyi çalıştırmanın da yarattığı enerjilerin aktif olduğu temayı anlatır ki 2,5 günlük süreçte de işte biz bu temalar içinde oluyor olacağız. Şimdi duygusal anlamda uç noktalardayız Ay Akrep'le ama peki burada bizim neye dikkat etmemiz gerekiyor? Bugün biraz ilişkilerle ilgili Ay Akrep'te olduğu gibi genel anlamda da dikkatli olmamız gereken görünümlerden bir tanesi de Venüs-Kiron karesi. Şimdi Venüs-Kiron karesi ilişkilerde kırgınlıklara, dargınlıklara, yanlış anlaşılmalara, manipülasyonlara, kırıp dökmeye, hatta ayrılıklara bile varabilecek şekilde yaşanabilecek olumsuzluklara işaret ediyor. Karma yaratma diyor. Özellikle aşk hayatınızda, duygusal hayatınızda mesela geçmiş ilişkilerden yaşanan olumsuzluklar, yaralar, artık bunların kapatılması gereken enerjilerin aktif olduğu durumlar varsa mesela Kiron'la beraber mesela sert bir açı ama gene de iyileştirmek, şifalandırmak, affetmek, kendi içimizde bu döngü, bu konu neyse bunu artık hani tamamlayarak bir ilerleme içerisinde olmak. Tamam, hani artık ben bu konuyu kendi içimde affediyorum, hesaplaşmamı da yapıyorum hazır Ay Akrep'te. Bu yüzleşmemi de yapıyorum, yaşıyorum ve bununla beraber de hayatımda yepyeni bir sayfa açmaya doğru ilerliyorum diyebilecek olduğumuz o enerjileri de çalıştırabilecek olduğumuzu anlatıyor. Ama var olan her türlü ikili ilişkide, yani bu sosyal hayatınızda, arkadaşlıklarınızda, dostluklarınızda ya da özel hayatınızda yaşanabilecek yanlış anlaşılmalara karşı dikkatli olunması gerektiğini gösteren bir gösterge. Karma yaratmamak gerekiyor. Yani kimseyi üzme, kırma, gözünden dökülen bir yaşa sebep olma diyen bir gösterge ki aynı zamanda Mars-Kiron arasındaki olumlu görünüm de devrede olacak. Evet, Mars geri harekette ama gene de o şifa enerjisini çalıştıracaktır. Gene bakın Mars retro, retro ne demek? Biraz geçmişe dönük bir enerjiyi aktif ettiği için o geçmişe dönük kırdığınız, üzdüğünüz, yaraladığınız durumlar, kişiler, unsurlar neyse fiziksel olarak git özür dile, öp, koklaş, işte barış demiyorum ama en azından enerji kanalında meditasyonla, ruhsal çalışmalarla, spiritüel çalışmalarla burada affedilmesi, kapatılması gereken bir konunun, harekete geçmeniz gereken bir eylemin artık harekete geçilmesiyle beraber bir konunun kapanması, bitmesi ve daha rahat bir ilerleme içerisinde olmanızı sağlayacak olan o enerjiyi aktif etmenizle alakalı çalıştırabilirsiniz. Burada böyle bir destek olacaktır. Venüs, Kiron olumsuz görünümüne Mars, Kiron olumlu görünümünün eşlik ediyor olması aslında bir şeylerle ilgili harekete geçmek istediğiniz konularda destekler bulabilecek olduğunuzu, etrafınızdaki insanlara maddi ya da manevi anlamda yardım etmek, ruhsal yardımlaşmalar içerisinde olmak, yardım ve yardımlaşma temalarını ortaya koymak, insanlara yol gösterici olmakla ilgili de gene bu enerjileri kullanabilecek olduğumuzu anlatıyor. Ama bugün genel anlamda ilişkiler sınanacak olduğu için o yüzden hani biraz daha burada her türlü ikili ilişkide herhangi bir olumsuzluk yaratmadan dengeleri doğru kurarak ilerlemenin faydamıza olacak olduğunun da göstergesini net bir şekilde anlatıyor gökyüzü bizlere. Evet, bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, beğeni bırakmayı ve tabii ki sevdiklerinizi kanalıma davet etmeyi de unutmayın, olur mu? Kocaman öpüyorum sizleri. Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.